Günümüzde kişisel gelişim ve motivasyon sektörleri, sürekli büyüyen ve genişleyen bir kitleye hitap ediyor. Ancak bu sektörlerin popülerlik kazanmak adına insanlara dayattığı, kendini gerçekleştirme, sevdiği işi yapma ve suyun tersine hareket etme gibi tavsiyelerin artık rayından çıktığını düşünüyorum. Bu söylemlerin, insanları mutsuzluğa sürükleyerek daha sonra koçluk adı altında bağımlılık yaratma amacı taşıdığını gözlemliyorum. Karşı çıktığım nokta, kendini gerçekleştirme veya sevdiği işi yapma kavramlarının kendisi değil. Elbette böyle bir ortamda bulunmak, dünyada cenneti yaşamak gibi bir deneyim olabilir. Ancak insanların çoğunun bunu yapacak iradeye, güce veya yeteneğe sahip olmadığı gerçeği göz ardı edilemez. İstatistiksel olarak bakıldığında, gerçekten hayal ettikleri işte çalışan insanların sayısı oldukça sınırlıdır. Öte yandan, yaptıkları işleri seven veya hayatlarından memnun olan insanlar incelendiğinde, durumun kendini gerçekleştirmekten çok daha fazlası olduğu görülebilir. Daha önceki yazılarımda da değindiğim Harvard yetişkin araştırmasının sonuçları insanların mutluluğunun buna bağlı olmadığını ortaya koyuyor. Ayrıca farklı araştırmalarsa insanın dünyada bir iz bırakma veya ölümsüzlük gibi hayallerinin toplumun çok küçük bir kesimine nasip olduğunu gösteriyor. Bu nedenle bugünkü yazımda insanların kendini gerçekleştirme amaçlarının altında yatan ihtiyaçları ele alacak ve bu konuda zaaflarının nasıl kullanıldığına dikkatinizi çekmeye çalışacağım. Bunun için bu kendini gerçekleştirme ihtiyacı fikrinin bilimsel kökenini sizinle paylaşmak istiyorum. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, insan motivasyonunu anlamak için temel bir psikolojik teoridir. Bu teori, insanların ihtiyaçlarını 5 ana kategoride sıralar. Birinci fizyolojik ihtiyaçlar, yemek, su, uyku gibi temel yaşamsal gereksinimler. İkinci güvenlik ihtiyacı, fiziksel ve duygusal güvenlik, istikrar. Üçüncü ait olma ve sevgi ihtiyacı, sosyal bağlar, ilişkiler ve kabul görme. Dördüncü saygı ihtiyacı, öz saygı, başarı ve başkaları tarafından tanınma. Beşinci kendini gerçekleştirme, potansiyelin tam olarak gerçekleştirilmesi. Bu hiyerarşide alt düzey ihtiyaçlar karşılandıkça birey üst düzey ihtiyaçlara yönelir. Kendini gerçekleştirme, bu piramidin zirvesinde yer alır ve ancak diğer ihtiyaçlar yeterince karşılandığında ortaya çıkar. Bu aşamada birey, kendi potansiyelini keşfetmeye, yaratıcılığını ifade etmeye ve hayatında anlam bulmaya odaklanır. Kendini gerçekleştirme, kişinin yeteneklerini en üst düzeyde kullanması, kişisel gelişimine odaklanması ve içsel tatmin yaşamasıyla karakterizedir.
İnsan, temel ihtiyaçlarını karşıladıkça ve güvenlik, sevgi ve saygı ihtiyaçlarını giderdikçe, kendini daha derin bir şekilde anlamaya ve potansiyelini gerçekleştirmeye yönelir. Bu süreç, bireyin kendini tam olarak ifade etmesine, hayatında anlamlı hedefler belirlemesine ve bu hedeflere ulaşmak için çaba göstermesine olanak tanır. Sonuç olarak, kendini gerçekleştirme ihtiyacı, insanın tüm diğer ihtiyaçlarının bir sentezi ve nihai hedefi olarak görülebilir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin zirvesinde yer alan, kendini gerçekleştirme kavramı, bireyin potansiyelini tam olarak ortaya koyma ve anlam arayışını ifade eder. Evrimsel bir perspektiften bakıldığında, kendini gerçekleştirme ihtiyacının altında yatan mekanizmaları anlamak, insan doğasına dair önemli ipuçları sunabilir. Klasik evrim teorisinde, hayatta kalma ve üreme başarısını artıran özellikler doğal seçilim yoluyla ön plana çıkar. Peki sanatsal ifade, ahlaki gelişim veya entelektüel keşif gibi kendini gerçekleştirme eylemleri, bu temel hayatta kalma ve üreme güdülerine nasıl hizmet etmiş olabilir? Bu soruya verilebilecek tek bir yanıt olmasa da, birkaç evrimsel mekanizma kendini gerçekleştirmenin gelişimine katkıda bulunmuş olabilir. Birinci cinsel seçilim, kendini gerçekleştirme, özellikle yaratıcılık ve problem çözme yeteneği sergileyen davranışlar, potansiyel eşler için çekici bir özellik olabilir. Zeka, beceri ve kaynaklara hakim olma göstergesi olan bu özellikler, daha sağlıklı ve başarılı bir nesil vaat edebilir. İkinci grup içi statü ve işbirliği, kendini gerçekleştirme, bireye grup içinde saygı, statü ve etki kazandırabilir. Bu durum, kaynaklara daha iyi erişim, daha güçlü sosyal bağlar ve dolayısıyla daha yüksek hayatta kalma ve üreme başarısı sağlayabilir. Üçüncü bilgi arayışı ve beceri geliştirme, kendini gerçekleştirme arayışı, bireyleri yeni bilgiler edinmeye, becerilerini geliştirmeye ve çevrelerine uyum sağlamaya teşvik eder. Bu da, beklenmedik zorluklarla başa çıkma ve hayatta kalma şanslarını artırabilir. Dördüncü anlam ve amaç arayışı, İnsanlar, çevrelerindeki dünyayı anlamak ve yaşamlarına bir anlam yüklemek için doğuştan gelen bir eğilime sahiptir. Bu arayış, onları daha büyük bir amaca hizmet eden eylemlerde bulunmaya ve toplumlarına katkıda bulunmaya yönlendirebilir. Beşinci ölüm korkusu, İnsanlar bildiğimiz kendi canlılığının ve öleceğinin farkında olan tek canlı türü olarak görünmektedir. Burada kendini gerçekleştirme durumu, aslında insanın ölümsüzlük isteğinin bilinçaltındaki karşılığı olabilir. Kendini gerçekleştirme, evrimsel geçmişimizin bir kalıntısı değil, aksine hayatta kalma ve üreme başarımızı artıran karmaşık ve çok yönlü bir adaptasyonun ürünüdür. İnsan zihninin bu benzersiz özelliği, bizi yalnızca var olmak için değil, aynı zamanda anlam aramak, yaratıcılığımızı keşfetmek ve potansiyelimizi tam olarak gerçekleştirmek için motive eder. Fakat burada şöyle bir problem ortaya çıkmaktadır: İnsanlar ihtiyaçları konusunda manipüle edilmeye de bir o kadar açık canlılardır.
Nasıl bizi hazırladıkları sağlıksız fakat lezzetli yiyeceklerle çok rahat obez edebiliyorlarsa, bazı insanlar da kendimizi gerçekleştirme ve hayat memnuniyeti duymaya olan ihtiyacımızı manipüle ederek bunun üzerinden çok yüksek miktarda ekonomi yaratarak insanlara boş hayal satabilmektedirler. İnsanların bu konuda nasıl manipüle edilebileceğine dair bazı örnekler. Hızlı ve kolay çözümler, kişisel gelişim şarlatanları, genellikle zorlu ve zaman gerektiren bir süreç olan kendini gerçekleştirmenin, kısa sürede ve zahmetsizce elde edilebileceği yanılsamasını yaratır. Mucizevi seminerler, pahalı ürünler veya gizli formüller vaat ederek insanların umutlarını ve güvenlerini istismar ederler. Benzersizliğe aşırı vurgu. Her birey özel ve değerli olsa da, bazı şarlatanlar bu duyguyu abartarak insanları gerçekçi olmayan beklentilere sokar. Milyonerlik, şöhret veya olağanüstü başarı vaat ederek, insanların mevcut durumlarından memnuniyetsizliğini körletirir ve onları sürekli bir arayış döngüsüne hapsederler. Korku ve suçluluk duygusu. Bazı manipülatörler, insanların korkularını ve güvensizliklerini kullanarak, kendini gerçekleştirmemeyi bir başarısızlık veya eksiklik olarak sunar. Bu da, insanların sürekli olarak kendilerini yetersiz hissetmelerine ve şarlatanların sunduğu çözümlere daha kolay bağlanmalarına yol açar. Fakat birazdan da bahsedeceğimiz şekilde aslında bu bir başarısızlık değil, standart bir insanın hayatı yaşama şekline karşılık gelmektedir. Eleştirel düşüncenin zayıflatılması, kendini gerçekleştirme arayışı, genellikle kişinin iç dünyasına ve kişisel deneyimlerine odaklanır. Bu durum, bazı şarlatanlar tarafından eleştirel düşünceyi zayıflatmak ve insanları mantıklı sorgulamadan uzaklaştırmak için kullanılabilir. Doğrulama ve ait olma ihtiyacının istismarı, kendini gerçekleştirme, genellikle bir topluluk veya akımla özdeşleştirilerek sunulabilir. Bu da, insanların doğrulama ve ait olma ihtiyaçlarını karşılamak için, bu gruplara katılmaya ve şarlatanların öğretilerine daha sıkı sarılmaya daha yatkın hale gelmelerine yol açabilir. Bu noktada bahsettiğimiz ihtiyacı en fazla manipüle eden platformun sosyal medya olduğunu vurgulamak gerekiyor. Sahte başarılarını gerçekmiş gibi sunan binlerce influencer, her gün daha fazla etkileşim ve takipçi elde ederek bu illüzyonu besliyorlar. Oysaki gerçekler oldukça farklı çünkü başarı denen konu sadece kendi imkanlarımızla sahip olabileceğimiz bir olgudan biraz daha derin bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Pew Araştırma Merkezi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığı bir araştırmaya göre, düşük gelirli çocukların yalnızca %4'ü en üst gelir grubuna ulaşabiliyor. Aynı araştırmaya göre, düşük gelirli çocukların %37'si yetişkinlikte de alt gelir grubunda kalmaya devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK, 2019 verilerine göre de Türkiye'de durum farklı değil. Bireylerin yaklaşık %47'si ebeveynlerinin sosyoekonomik statüsünü korurken, sadece %30'u daha yüksek bir statüye yükselebiliyor.
Yani, herkes kendini gerçekleştirebilir söyleminin aslında bir safsatadan ibaret olduğunu açıkça görebiliyoruz. Elbette ki insanlar ilgi alanlarına uygun işlerde çalışmalı ve iş dışındaki aktivitelerle de hayatlarından tatmin olmanın yollarını aramalıdırlar. Ancak Maslow'un da belirttiği gibi, bu arayış temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra gelmelidir. Benim asıl endişem, insanların bu hayali gerçekleştirmek adına, henüz hazır olmadan, var olan hayatlarını çöpe atmalarıdır. Özellikle de yetersizlik hissiyle depresyona giren ve yaşam tatminlerini sadece bu kavrama indirgeyen kişilerin, sistemin dayattığı bu kalıplardan sıyrılamadıklarını görüyoruz. Bu durum, insanları kolay yoldan başarı vaat eden borsa, kripto para, kumar gibi riskli alanlara itiyor. Bu tarz aktivitelerin beyinlere verdiği zarar ve yok ettiği ahlaki ve sosyal değerleri daha sonraki yazımlarımda ele alacağım. Ancak şu noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. İnsanlara sürekli kurtuluş vaat eden, altı boş motivasyon söylemleriyle gerçekçi olmayan beklentiler yaratan kişiler, toplumsal bir çürümeye yol açıyor. Özellikle de beyinleri henüz tam gelişmemiş gençler, Türkiye gibi ekonomik zorlukların yaşandığı ve mevcut koşullarla yetinmenin daha yaygın olduğu ülkelerde, bu söylemlerin etkisiyle başarısızlık duygusuyla büyüyor ve mutsuz bir hayata mahkum ediliyorlar. Yazımın başından beri vurgulamaya çalıştığım gibi, kişisel gelişim ve motivasyon söylemlerinin yarattığı gerçek dışı beklentiler, özellikle gençlerimizi ve çocuklarımızı tehdit eden bir tuzak haline geldi. Onların bu tuzaklardan uzak durması, kendi benliklerini koruyarak, hayattan gerçekçi beklentilerle mutlu olabilen bireyler olarak yetişmeleri için bizlere büyük sorumluluk düşüyor. Peki çocuklarımızı ve gençlerimizi bu manipülasyonlardan nasıl koruyabiliriz? İlk olarak, onların benliklerini sürekli eleştiri ve ithamlarla zedelemekten kaçınmalıyız. Unutmamalıyız ki her birey özel ve değerlidir. Çocuklarımızın güçlü yönlerine odaklanarak özgüvenlerini beslemeliyiz. İkinci olarak, pozitif bir ruh halini ve umudu diri tutmanın önemini aşılamalıyız. Hayatta her zaman iniş çıkışlar olacağını, önemli olanın bu zorluklarla başa çıkabilme gücümüz olduğunu onlara öğretmeliyiz. Son olarak ve belki de en önemlisi, çocuklarımızın kişilik gelişimlerini desteklemeli, kendi ilgi ve yeteneklerini keşfetmelerine olanak tanımalıyız. Onları tek tip bir başarı kalıbına sokmaya çalışmak yerine, kendi yollarını çizmeleri için cesaretlendirmeliyiz. Unutmayalım ki, mutlu ve sağlıklı bir toplum yetiştirmek istiyorsak, çocuklarımızı, başarı tanımının dayattığı yozlaşmış ve acımasız bir dünyaya değil, sevgi, saygı ve empati temelinde şekillenmiş bir geleceğe hazırlamalıyız. Aksi takdirde kumar, uyuşturucu, hırsızlık ve sefalet bataklığında boğulmuş bir toplumla birlikte her geçen gün daha da yozlaşan, her türlü ahlaksızlığın kol gezdiği bir dünyada kendi pisliğimizde boğulacağız.